Evet, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz başkanım, sağ olun.
Nasıl işler?
Hoş bulduk.
Ulan benim Mel hocam bitti. Mel hocam bitene kadar gelseydi ya. Bunu sorardı işte. Selamünaleyküm.
Başkanım merhaba.
Ne haber? Nasılsınız?
Nasılsınız başkanım?
Nasıl işler? Keyfin nasıl?
Şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun başkanım.
He? İyi görünüyor.
İyiyiz.
Para kazanıyor. Nasıl? Para kazanıyor musun? Var mı?
Yani işte bir şeyler yapıyoruz.
Biraz dur.
Durgunluk var yani.
Ha, iyi. Hadi Allah bol kazanç versin.
Sağ ol, sağ ol.
Bunlar nereden geliyor? Ordu'da değil, değil mi?
Yok. Bunlar İstanbul'dan.
İstanbul'dan geliyor.
İstanbul'dan geliyor.
Gel buyur. Sen çek.
Şurada domatesten salatalıktan
Ha, tamam. Tamam.
Var mı bir isteğin?
Canınıza sağlık başkanım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
İyi misin?
Buyurun, buyurun, iyiyim. Başkanım hoş geldin, buyur. Yok yok, yok, işini yap, işini yap.
Buyur, çay kahve ikram edeyim Sayın Başkanım.
Ben bir sana takılayım diye.
Nasılsın, iyisin? Nasılsın, iyisin?
İyiyim, iyiyim.
İyi, Allah
Yani. Çok iyi.
Hoş geldin, hoş geldin başkanım.
Gel bak. Oo, tahta kaşıklar, şeyler.
Bereket versin. Evet, evet başkanım.
Oo, bayağı süslü olmuş bunlar.
Kendim yapıyorum ben, ustayım ben, evet.
Ciddi mi? Öyle mi? Çok iyi ya maşallah.
Evet, 51 yıldır bu işte uğraşıyorum.
Hangi şeyden ağaçtan yapıyorsunuz?
Bunlar ladin, bunlar gürgen, kiraz var.
Hı. Hı. Hı.
Bu sepen var, bak, ıhlamur var, ladin var, ıhlamur var.
Hangisi? Hı. Hı. Bunlar şey hamur açmalık değil mi?
Evet, evet, hamur.
Eskiden buna yemek yiyorduk.
Evet, eskiden buydu başkanım.
Sini koyuyorduk üzerine.
Evet, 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 eskiden buydu.
Evet.
Ağaç kaşık, bunlar
Evet. Ağaç bunu ne yapıyor? Çocuklar mı? Bebek.
çocuklar için başkanım.
İyi, çok güzel. Hadi Allah bol kazanç versin.
Allah razı olsun başkanım, hayırlı cumalar.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol başkanım. Allah bereket versin.
Piyasa nasıl?
İdare edin.
Duydun biraz.
Biraz dur.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Nasıl işler?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun?
Başkanım hoş geldin.
Ne haber?
Oradan bir taş çevirin ya.
Hoş geldiniz başkanım.
Nereden geliyorsun?
Ne yapayım?
Pembe domates. Nereden geliyor?
Ne yapayım?
Antep.
Antalya.
Yapma ya. İşler.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah bol kazanç versin. Nasıl işler?
İyi hamdolsun. İdare ediyoruz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl işler? Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Allah. Ne Kastamonu'dan mı? Nereden geliyorsun? Yok. Bak bana. İyi misin? Senin adın ne? He? He? Nihat. Maşallah. Senin kardeşin mi o? He? Senin adın ne?
Evet.
Öyle bir şey olur mu ya?
Var işte.
Yok ya.
Öyle bir sıkıntımız var. Belediyenin
Kim bakıyor? Ha şeyde Halkın arasında hem ihtiyaçlarını hem şikayetlerini dinliyoruz. Hem de aynı zamanda eksiklikler varsa, herhangi bir sıkıntılar varsa onları toparlıyoruz. Şu anda dün de onlarla oturduk, konuştuk, çay içtik, sorunlarını dinledik. Onlarla bir arada olmak bize hem huzur veriyor hem de aynı zamanda sonuç almış oluyoruz. Çünkü dertlerini başkalarına söyleyemeyebiliyorlar. Onlarla sohbet ederken o samimiyet içinde her şeyi rahatlıkla anlatıyorlar. Biz de onlara anında çözüm buluyoruz. Arkadaşlarımız da hemen not alıyorlar, ilgili yerleri arıyorlar. Anında da çözümü oluşturuyoruz. Bundan da memnunlar halk. Dolayısıyla bu çalışmayı yerinden yönetimin tam noktası içinden bunları yapmış oluyoruz. Zaten onlar bütün meselemiz, bütün derdimiz, onların huzurunu artırmak, mutluluğunu artırmak. Onun için de yerinden çözüm oluşturmamız en önemlisi. Hatta bununla ilgili biz belediyenin bütün ekipleriyle ayaklarına gidiyoruz. Diğer ilçelere de o şekilde yapıyoruz. Burada da bizzat hiç haber vermeden kendim geliyorum. Görüşerek çözümlerini alıyoruz. Daha sonra arkadaşlara anında ulaştırıp çözüyoruz.
Tek reisin
Tamam, iyi, çok güzel. Ben de orada şeyde, divanede. Kolay gelsin, selam aleyküm. Aleykümselam. Var mı bir isteğiniz?
Kendinize iyi bakın.
Var mı bir isteğiniz?
Başkanım, çok seviyoruz seni. Çok.
Sağ ol, biz de seni.
Gerçek çok seviyoruz.
<laughs> Sağ ol.
Ömer abi nasılsın?
İyi misiniz? Allah aşkına.